Affet beni sevgilim. Sana söylediğim o korkunç şeyleri unut. Bana ilaç verdiler. Ben o yüzden söyledim onları sana, istemeyerek söyledim, yemin ederim. Ben senden başka kimseyi sevmedim. Sevmek istemedim. Tuzak kurdular bize aşkım. Aramıza duvar ördüler. Bizi ayırmaya çalıştılar. Bana ilaç verdiler Ozan. Ben duygusuz, ruhsuz birine dönüştüm. Seni öldürmekle tehdit ettiler. O cani cezaevinde seni bıçaklarken bana sesini dinlettiler. Bize cehennemi yaşattılar Ozan. Senin ölümünü göstermek istediler bana. Ben sırf bu yüzden evet dedim, sana yemin ederim. Senin iyiliğin için evet dedim. Ozan, Ozan ne olur aç gözlerini. Lütfen aç gözlerini. Ben geldim. Ben geldim sevgilim. Senin iyiliğin için yaptım her şeyi. Yemin ederim sen iyi ol diye yaptım. Yine olsa yine yaparım. Ama ben senden başka kimseyi sevmedim. Ben senden başka kimsenin elini tutmadım. Gözlerine bakmadım. Ben senin iyiliğin için yaptım. Ben sırf sen yaşa diye yaptım. Yine olsa yine yaparım aşkım. Artık bitti. Gideceğiz buradan. Çok uzaklara gideceğiz. Sen iyileştiğin anda kaçacağız. Sen yanımdayken ben hiçbir şeyden korkmam. Şule'den de, Fatih'ten de korkmam. Hadi, hadi aç gözlerini ne olur. Ne olur. Ozan. Ozan beni duyuyor musun? Ozan. Ozan ne olur aç gözlerini. Aşkım ben buradayım. Ben geldim, sana geldim. Duyuyor musun beni? Ozan. Ozan. Ozan yanıyorsun sen. Ozan.
Dönmeyecek dediler. Bitti dediler. Senden yüz çevirdi gitti dediler. İnanmam dedim. Başka birini açmış kalbini. Başka elleri tutuyormuş elleri dediler. Olmaz dedim. Güneşi kör eder yokluğu. Ay şavkını unutur sevgilim yoksa dedim. O artık yok dediler. İnanmam dedim. Gün ışığım beni karanlıkta bırakmaz. O benim dermanım beni ışıksız koymaz. O benim umudum beni kanatsız bırakmaz. Söyle Aslım. Söyle gün ışığım. Söyle dermanım. Hepsi yalan söylüyor değil mi? Tut elimi herkese haykıralım. Ay bensem şavkı sen. Güneş bensem ışığı sen. Dert bensem dermanı sen.
Çok şükür düşmüş biraz. Ozan. Ozan sevgilim. Aç gözlerini hadi. Hadi aç gözlerini, bak ben buradayım. Yanındayım. Hadi uyan sevgilim. Sana her şeyi anlatacağım, söz veriyorum. Artık bitecek bu cehennem azabı.
Aslı.
Aşkım. Aşkım, beni duyuyor musun? Ozan. Ozan hadi aç gözlerini. Jülde teyze.
Jülde teyze! Nereden böyle?
Karakoldan geliyorum. İfade verdim. Güya Ozan'ı ben saklıyormuşum. Biri hakkımda yalan ihbarda bulunmuş.
Yemin ederim ki ben bir şey söylemedim. Yani polisi ben aramadım. Ama Ozan'ın seni sakladığını biliyorum. Nerede o? Jülde teyze nerede ya?
Bilmiyorum dedim ya. Çekil git başımdan.
Ya bak, benim amacım Ozan'ı yakalatmak falan değil. Ben onun yanında olmak istiyorum, ona destek olmak istiyorum. Sen de biliyorsun benim onu ne kadar çok sevdiğimi. Ben ona zarar vermek istemiyorum. Ozan nerede ne olur söyle.
Bilsem oğlumun yanında olurdum şu an, değil mi? Ama bilmiyorum. Şimdi git başımdan, bir sürü işim var.
O zaman nereye gitti bu ya? Aslı mı saklıyor acaba onu? Evet. Evet.
Hiçbirinize güvenmiyorum artık. Hepiniz ihanet ettiniz oğluma. Sırtından bıçakladınız. Hiç kimse öğrenemeyecek oğlumun yerini. Hiç kimse.
Ozan. Bak içerideysen aç kapıyı lütfen. Ya benden sana zarar gelmez ki. Ben sana yardım etmek istiyorum. Aslım. İçerideysen aç kapıyı. Bak benim kötü bir niyetim yok. Burada değiller galiba.
Ozan Yıldırım nerede? Kaçak mahkum nerede? Ellerini başının üstüne koy çabuk! Hemen!
Ağlama çocuğum. Ağlama yavrum. Ağlama bir tane. Hah, bak annen geldi. Al annesi.
Aşkım. Ozan.
Ozan! Aşkım. Kabus gördüm sevgilim. Polisler gelmişti seni götürmek için. Çok korktum. Ama sen çok mutluydun. Gözlerinde umut vardı. Kucağında bebeğimiz. Bebeğimizi kucağıma aldım. Tıpkı hayallerdeki gibi. Ama sonra sen gittin. Bizi bırakıp gittin. Ozan. Ozan ne olur. Ne olur beni bırakma. Ne olur aç gözlerini. Lütfen. Lütfen beni duy sevgilim. Ne olur beni bırakma. Beni, hayallerimizi, bebeğimizi bırakma lütfen.